Şimdi Virtual Hometex Turkey 2020, özellikle Denizli değil, Turkey. Çünkü biz burada yani ev tekstil sektörü, evet, Türkiye'deki ev tekstil sektörünün direkt veya indirekt olarak %90'ı ilimizden çıkıyor ama Bursa'da yani havlu ve bornoz çarşaf bacağı bizde. Ama biliyorsunuz ev tekstili deyince buna döşemelik kumaş, buna halı, buna perde de giriyor. O nedenle firmalarımızdan, Türkiye çapındaki diğer firmalarımızdan da bu fuara katılmalarını isteyeceğiz. Bununla ilgili de bakanlık onayımızı bekliyoruz. Bakanlık onayımız gelir gelmez. Çünkü biz önden ön olarak onaylar var, bir sıkıntı yok ama prosedürle ilgili tamamlanması gereken bir konu var. Prosedür Onun ertelenmedi.
O yüzden mi ertelendi?
Hayır. Biz bu fuarı Messe Frankfurt'la beraber yapıyoruz. Öncelikle bunu belirtmek lazım. Bilmeyenler için anlatalım. Messe Frankfurt dünyanın en büyük ev tekstili olan, fuarı olan Heimtex'i tertip eden bir organizasyon. Almanya'da 780 yıllık bir kuruluş. 2020 senesinde Heimtex ev tekstili fuarının 50. yılını kutladılar. Hatta 50 yıldır katılan birkaç, sanırım 3 firmaydı galiba. Onlara da katılım ödülü falan verdiler bu sene. Onlarla beraber yapıyoruz. Çünkü burada niçin onlarla beraber yapıyoruz? Belki bazı seyircilerimizin aklına ya Türkiye'de fuar şirketi yoktu da mı gidip bir Alman firmasıyla beraber bu yola çıktınız diyebilir. Sektör dışından bir arkadaşımız bunu düşünebilir. Çünkü sektörün içinde olan insan bu kararın en doğru karar olduğunu bizden daha iyi biliyor. Oradaki konu şu, biliyorsunuz siz fuarın en iyisini sanal da gerçek olsun. İstediğiniz kadar organize edin, istediğiniz kadar harika standlar yapın. En güzel koleksiyonu oraya koyun. Eğer fuarda müşteri yoksa o fuarın hiç ekonomik değeri sıfırdır.
Kesinlikle.
O nedenle buradaki müşteri network'ü çok önemli. Satın almacılar network'ü çok önemli. O nedenle biz de Messe Frankfurt'la, mesela bu Frankfurt'un satın almacı portföyü dolayısıyla öncelikle onlarla beraber çalışmak istedik. Mesela şu anda da Denizli'den yaklaşık 70 firmamız bize bu konuda ön müracaat yaptı. Ama bakanlık onayını zannediyorum pazartesi, salı o teknik detayı bu hafta sonuna kadar hallediyoruz. Çünkü geldiğinde bu arada onun da ön görüşmelerini yaptık. Mesela Uludağ İhracatçılar Birliği ile İstanbul'daki İstanbul Tekstil Birliği ile ve TETSİAD diye Türkiye'deki tek ev tekstili derneği var. Aynı zamanda TETSİAD Türkiye'deki tek ev tekstili fuarının ev tekstilinde organizatörü. Onlarla da bunun ön görüşmeleri yapıldı. Onlar aracılığıyla çıkacağız İlana. Umuyorum herhalde bir 150-200 firmayı çok rahat bulup o firmalara bu Virtual Hometex Turkey 2020 fuarını ağırlama imkanımız olacak. Zaten 2020 dedik ki arkasını 21, 22, 23 devam edebilelim.
Sanayi Odası ile birlikte yapıyorsunuz.
Tabii, çok teşekkür ediyorum Muratçım. Yani hakikaten bugün benim için çok yoğun bir gündü.
Burada sanayi odamızı öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum kendilerine.
Onların da benzer bir çalışması olacaktı.
Onların da çalışması vardı. Biz teklif ettik, dedik ki birleştirelim.
Birleştirdiniz.
Birlikten kuvvet doğar.
Harika bir düşünce.
Sağ olsun onlar da bu teklifimizi kabul ettiler. Sanayi odamızla beraber yapıyoruz. Orada özellikle Selim Kasaboğlu Başkanım, bizim sağ olsun Müjdat Bey bu projeyle Selim Başkan'ı görevlendirdi. Selim Başkan'la beraber bu konuyu şehrimiz için, ülkemiz için ve sektör için en iyi şekilde olması için çalışıyoruz. Tabii bu sadece ev tekstiliyle başlıyoruz ama ev tekstiliyle başlamaktaki amacımız biraz da şu. Ev tekstili bizim artık şehrimizde oturmuş bir sektör ve katılımcısının çok fazla olabileceği bir sektör. Bunun arkasından yani biz evet bir tane yaptık deyip elimizi ayağımızı yıkayıp kenara oturmayacağız. Diğer sektörlerimiz var. Mermer var, makine var, kuru yemiş var, gıda var. Yani o konularda da fuarlarımız, sanal fuarlarımız devam edecek. Ama önce bir tane en bildiğimizle yapalım. Hatalarımızı orada görelim. Yani biraz amiyane olacak. Acemi nalbant fakir eşeğinde öğrenir derler. Yani biz tekstille bildiğimiz işte bunu bir yapalım, hatalarımızı görelim. Ondan sonra daha güçlü bir şekilde diğer sektörlerimizi de satın almacılarla elektronik ortamda buluşturalım istiyoruz.